iki bin iki Dünya Kupası, Senegal'in son şampiyon Fransa'yı elemesi gibi sürprizlerin turnuvası ya da Ronaldo, Ronaldinho ve Rivaldo'dan oluşan o efsanevi Brezilya hücum hattının turnuvası olarak hatırlanabilir. Ancak aynı zamanda yakın tarihin en tartışmalı dünya kupalarından biri olarak da akıllarda kaldı. Naber millet? Tozlu Formalar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün iki bin iki FIFA Dünya Kupası komplosuna göz atacağız. İnsanlara iki bin iki Dünya Kupası'ndan en unutulmaz anları sorsanız, çoğu kişi Ronaldo'nun attığı sekiz golü ya da Ronaldinho'nun İngiltere'ye attığı o ikonik free kick golünü söyleyecektir. Ama aynı zamanda turnuvanın büyük tartışmalarını da anacaklardır. Bunların en büyüğü FIFA'nın siyaseti, şüpheli hakemler ve yetkililerle ilgiliydi. İlk kırmızı bayrak aslında turnuva başlamadan altı yıl önce ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan altı yazında Japonya ve Güney Kore'nin ortak ev sahibi olarak seçilmesiyle. Bu, bugüne kadar iki ülkenin birlikte ev sahipliği yaptığı ilk ve son Dünya Kupası'ydı. Çünkü o dönemde hiçbirinin tek başına ev sahipliği yapacak altyapısı yoktu. Ayrıca Japonya daha önce hiç Dünya Kupası'na katılmamıştı. Bu da şüphe uyandırdı. Üstüne taraftarların iki ada ülkesi arasında gidip gelmesinin zorlukları ve Avrupa'daki saat farkı nedeniyle maçların sabah saatlerinde izlenmesi milyonlarca insan için iş gününü bozuyordu. Tüm bunlara rağmen FIFA, Asya pazarına açılma fırsatını kaçırmak istemedi. Sonuçta yeni bir kıtada futbolu yaymak büyük ticari fırsatlar demekti. Gelelim maçlara. Ev sahibi Japonya son on altıda Türkiye'ye elendi. Ama Güney Kore tüm beklentilerin ötesine geçti. Grup aşamasında Portekiz ve Polonya'yı yendiler. A B D Şili ile berabere kaldılar. Ancak özellikle Portekiz maçında verilen kırmızı kartlar ve tartışmalı kararlar dikkat çekti. Asıl kıyametse son on altıdaki İtalya maçıyla koptu. Daejeon'daki maçta Güney Kore iki bir kazandı. İtalya turnuva boyunca kötüydü ama hakemin kararları büyük tartışma yarattı. Hakem Byron Moreno, Korelilerin sert oyununu görmezden geldi. Totti kendini atma gerekçesiyle oyundan atıldı. Tommasi'nin golü offside diye iptal edildi. Del Piero'ya yapılan dirsek bile cezasız kaldı. İtalya'da insanlar bu maçı hala kabul etmiyor. Hatta Koreli futbolcu Ahn Jung-hwan'ın Serie A'daki kiralık sözleşmesi bu golü attığı için intikam amacıyla iptal edildi. İtalyan gazeteler, hakemler kiralık katil gibi kullanıldı diye yazdı. Çeyrek finalde ise sıra İspanya'ya geldi. Gwangju'daki maçta hakem Gamal El Gondour, İspanya'nın iki temiz golünü iptal etti. Maç penaltılara gitti ve Kore yarı finale yükseldi. İngiliz basını kayıtlarda Kore'nin İspanya'yı elediği yazıyor. Ama bu bir yalan. Turnuva artık bir fars dedi.
Sonunda Kore yarı finalde Ballack'ın golüyle Almanya'ya elendi. Ama zaten buraya kadar gelmeleri bile şok ediciydi. Ülkelerinde kahraman ilan edildiler. Hatta Kuzey Kore bile tebrik mesajı yayınladı. Ama İtalya ve İspanya'da öfke dinmedi. iki bin on beşteki FIFA yolsuzluk skandalında eski FIFA Başkan Yardımcısı Jack Warner hakkında dava açıldığında iki bin iki Dünya Kupası'ndaki bazı yetkililerle bağlantılar da ortaya çıktı. Bu da komplo teorilerini daha da güçlendirdi. Üstelik iki bin ikideki İtalya-Kore maçının hakemi Byron Moreno ilerleyen yıllarda uyuşturucu kaçakçılığından hapse girip çıktı. Tüm bunlar insanlara şu soruyu sordurdu. FIFA gerçekten Güney Kore'nin ilerlemesi için maçları mı ayarladı? Yoksa bu sadece hakem hatalarının bir toplamı mıydı? Ben sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için beğeni atmayı unutmayın. Daha fazla futbol videosu için abone olun ve bildirimleri açın. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.